Kısaca İsmet İnönü'nün hayatı. İsmet İnönü, tam adıyla Mustafa İsmet İnönü, 24 Eylül 1884'te İzmir'de doğdu. Babası hukukçu Reşit Bey, annesi Cevriye Hanım'dı. Ailesi köken olarak Malatyalıdır. İnönü eğitim hayatına Sivas'ta başladı. Daha sonra İstanbul'da Mühendishane-i Berrî Hümayun'da, bugünkü Harp Okulu, öğrenim gördü. 1903'te topçu subayı olarak orduya katıldı. 1906'da Erkân-ı Harbiye Mektebi'ni, Harp Akademisi, bitirerek kurmay subay oldu. Balkan Savaşları'nda ve 1. Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görev yaptı. Savaşın ardından Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki Kurtuluş Savaşı'na katıldı. Özellikle İnönü Savaşları'ndaki 1. ve 2. İnönü Savaşları zaferleriyle milli mücadelenin önemli isimlerinden biri oldu ve İnönü soyadını bu başarılardan dolayı aldı. Cumhuriyetin ilanından sonra uzun yıllar Atatürk'ün yanında yer aldı. 1923, 1924 ve 1925, 1937 yılları arasında başbakanlık yaptı. Özellikle ekonomi, eğitim ve hukuk reformlarında etkin rol oynadı. 1938'de Atatürk'ün vefatı üzerine Cumhurbaşkanı seçildi. Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanıdır. İkinci Dünya Savaşı döneminde ülkeyi savaşın dışında tutmayı başardı. 1946'da çok partili hayata geçişi sağladı. 1950 seçimlerini Demokrat Parti'ye kaybetti ve iktidarı barışçıl bir şekilde devretti. Sonraki yıllarda uzun süre Cumhuriyet Halk Partisi'nin CHP Genel Başkanı ve ana muhalefet lideri olarak siyasette etkili olmaya devam etti. 1972 yılında aktif siyasetten çekildi. 25 Aralık 1973'te 89 yaşında Ankara'da vefat etti. Anıtkabir'in hemen yanında kendisi için hazırlanan özel bir mezarda yatmaktadır.